AESA radarı var tabii. AESA'yı Aselsan üretti, biliyor musunuz bu arada?
Aselsan Murat 600A. AESA.
AESA. Şimdi bu AESA ne? Yani bu AESA önceden pilotlar belli bir görüş açısıyla uçabiliyorlardı.
Ne hocam?
Ama şimdi bu AESA ile pilot kafasındaki Tulgar başlığıyla, onu da Aselsan üretmiştir. Aselsan'a da buradan saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Pilot etrafını 360 derece, yani bir tarafa baksa bile, önüne baksa bile arkasını da görebilecek bir sistem bu AESA radar. Yani inanılmaz bir şey. Pilota 360 derece görüş imkanı sağlayan mükemmel bir sistem. AESA bu radar tipinin genel adıdır. Yani aynı adla siz Amerika'da da bir AESA radarı bulabilirsiniz.
Anladım.
Çin'de de bulabilirsiniz. Ama önemli olan şu. O kadar yüksek teknolojisi ki, teknolojiye sahip ki size vermiyorlar bunu. Yani buradaki işin kritik yönü böyle yüksek teknolojiyi bizim ülkemizde başarılmış olması. Dolayısıyla Kaan'ın bütün bileşenleri en yüksek teknolojide üretim aşamasına doğru hızla gidiyor efendim.
Böyle söylediğinizde bir bilim kurgu filminin içindeymiş gibi değil mi?
Yani şöyle, hazır orada madem lafı açtı, şimdi <laughs> veriyorsun lafı, biz de devam edelim.
Yani oturduğun yerden arkanı görüyorsun. Buyurunuz.
Şimdi artık bakın 2030'lu yıllarda dünya orduları, Amerika ve İngiltere ve Çin, bunu biliyorum, artık robot ordulara geçiyorlar. Bakın 2030, yani yeni ordu yapılanmaları 2030'dan itibaren, işte İngiltere'nin 2029, 2028 deniyor, Amerika'nın 2030 deniyor, Çin gene aynı tarihlerde. Hakikaten bu 2030 yılı, bunu incelenmesi lazım. Belki astrolojik olarak da dünya tarihi açısından çok önemli bir aşama diyeyim. Yani kötü bir şey de söylemek istemiyorum ama iyi bir şey değil çünkü. Hani gerçekten dünyada önemli bir değişikliğin de miladı gibi olacak gibi görünüyor. Ve dikkat edin, artık şöyle düşünüyoruz, yani bizim düşmanın insan gücüyle artık bizim teknolojimizin savaşacağı robot ordular. Bu arada hazır Türkiye'nin robot ordusu var mı diye bir soru soralım mesela. Evet var, bu bilinen bir şey değil. Ben buradan açıklayayım. Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde, kara kuvvetlerinde robot bölüklerimiz var mesela.
Ne demek robot ordu?
Evet.
Daha iyi anlamamız için daha iyi anlatır mısınız?
<laughs> Onu isterseniz ikinci turda anlatayım.
Olur şimdi tamam, evet doğru dediniz.
Yani kıymetli izleyicilerimiz, çünkü Kaan'la ilgili eminim değerli katılımcılarımızın da soruları var.
Hem zamanı da tasarruflu kullanalım. Robot ordu. Çarpıcı bir konu başlığı.
Ben evet, bu teşkilatlanma olarak da Türk Silahlı Kuvvetleri bünyemize var. Girdi artık dünya orduları robot ordular üzerinden, dronlar üzerinden ve robot ordular üzerinden, birlikler üzerinden savaşmaya hazırlanıyor ki Allah'a şükür Türkiye'de de bunu çok önemli aşamaları kaydedildiğini söyleyebilirim.